Gördüğünüz gibi bugünün üçüncü, üçüncü videosu. Çok arkadaşlar bir yere gideceğim de ben çok çekemeyeceğim. Keyifle izleyin diye bir günde dört tane çekeceğim. Biraz sonra yine akşamları falan bir tane daha çekeceğim. Şu an sabah okuldan yeni geldim arkadaşlar. Arkadaşlar tatile girdik. Bir hafta. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakalım. Arkadaşlar şuna bastığımda var ya, işte o zaman kameram gözüküyor arkadaşlar. Abone olup like attığınızda kameramı açacağım. yüz like, yüz abone, iki yüz izleyici de. Neyse biz bir maç girelim arkadaşlar. Şimdi bunu seçtim. Yaptım. Şeytan grubu benziyor arkadaşlar. Şeytan grubu değil. Bastır, kastır işte. Neyse. Oha, karşıda Gaster var. Güney Kore mi? Güney Koreli arkadaşlar bu. Arkadaşlar iki dakikaya bir tam tam şu an iki dakika oldu, tamam. Dediğim gibi arkadaşlar, benim abone olursanız kameramı açacağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sabahtan beri şu maç bitmedi daha. Gel lan buraya. Gastur'a bak. Sinirleniyor.
Kaç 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 kaç. Ben seni koruyorum şu an. O karşıya alırsak yediyle. Rico'yu. Rico alınır aslında ama Buster yardım ediyor ona. Ana. Aa. Al hepsini al al al. Arkadaşlar yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi. Lakin kazanacağız ama arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi altın şeyi varmış. Hemen bir karakterimi yükseltebiliyor muyum? Hemen yükselt. Ya da dükkana bir gireyim. İlk önce. Arkadaşlar tamam. Şimdi dört yüz seksen dört yüz seksen. Neyse bu oynuyor. Boğucuk. Arkadaşlar bu arada bir milyon abonede özel şarkı geliyor. bir milyon abone. Ha, kameramı açmış olacağım değil mi arkadaşlar? Herkese öyle oynar. Çocukken ama ben çocukken böyle videolar çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kameramı açınca bu arada şey videoları çekmeye başlayacağım. Bakkala gideceğim, tamam mı? Diyeceğim şu hüptü kaç lira mesela? Bir buçuk ya. Bana iki liraya yapsana diyeceğim. O kabul edecek ya. Diyecek lan ben öyle bir şey almam diyeceğim. Tamam arkadaşlar. Sonra bir liraya yaptıracağım. Olmaz derse vallahi kozuk diyeceğim. Kozukçu, kozukçu, kozukçu diyeceğim.
Arkadaşlar internet çekmiyor ya. Neyse yine baştan hızlı bir gir. İnternet açık. İnternet mi çektiler acaba? Tamam arkadaşlar. Bağlı. Yine girelim. Şarjımız kaç? kırk bir. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım. Kaçta geliyormuş? Hı hı. kırk yediye geliriz arkadaşlar bugün. altı kişi oldu. on kişiye tamamladık. dokuz kişi öldüreceğiz. Arkadaşlar bu arada dokuz kişi öldürürsem rekor kırmışı yaparım. Rekor kırarım. İnternet çekse ben herkesi öleceğim. Kaç lan? Oynamayı da bilmiyorum. Neyse. Maç oynayalım. Maç bitince de kapatalım. Bitiremiyor. Şuna basarsam kameramı göreceksin arkadaşlar. Şurada.
Hiç sesle alakalı şeyler yok. Ses düzeltici falan. Ondan böyle garip garip sesler çıkıyor ya. Ben yapmıyorum aslında arkadaşlar. Kendisi çıkıyor. Böyle ses biraz değişik çıkartıyor. Ama güzel bu. İlk baş videomda sesimi açmamıştım ya. Açmayı unutmuştum arkadaşlar. O videoyu hala hatırlıyorum ben. Tamam arkadaşlar. Şimdi bitirdik videomuzu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.